Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yiyenin tadına doyamadığı şahane bir çiğ köfte yapıyoruz. 3,5 su bardağı ince esmer bulgurun üzerine 3,5 su bardağı kaynar su ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bulgurlarımızın biraz şişmesi için üzerini kapatarak 10-15 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bulgurlarımız güzelce şiştikten sonra üzerine 1 adet büyük boy soğan ve 2 diş sarımsağı rondodan çekerek ekliyoruz. Üzerine 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, yaklaşık 2 yemek kaşığı ketçap, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kimyon ekliyoruz. Küçük bir kase cevizimizi rondodan çekerek ekliyoruz. Yaklaşık 60 gram domates püresi ekliyoruz. Çiğ köfte yapımına başlamadan önce hazırlamış olduğumuz yarım su bardağı zeytinyağı ile 1,5 yemek kaşığı isot ve 2 tatlı kaşığı toz biber ile elde ettiğimiz karışımımızı ekliyoruz. Son olarak da 6 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyerek çiğ köftemizi güzelce yoğuruyoruz.
Çiğ köftemizi 20-25 dakika yoğurduktan sonra kıvamı aynen bu şekilde ise artık sunuma geçebiliriz. Çiğ köftemize son noktayı koyduktan sonra artık sunuma hazır. Göz dolduran sunum ve enfes tadıyla harika bir çiğ köfte oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.